Abimin yaptığı benim asla anlam veremediğim hareketleri söylüyorum ama videoyu abim editliyor. Şimdi videoya başlamadan önce arkadaşlar abimin ne kadar zorba bir insan olduğunu geçen editlediği videodan tekrardan böyle bir hatırlamış oldum.
Yok yok yok, hayır hayır.
İşte tam olarak bu yüzden de bu videoda olabildiğince mimiklerime ve jestlerime hakim olmaya çalışacağım. Tamam, şimdi başlıyorum. Birincisi abimin koridordan geçerken bana vurması.
Ne?
Arkadaşlar ben abimle her ne zaman koridorda karşılaşırsam sabah, öğle, akşam, gece hiç fark etmiyor. Abim illaki bana şöyle geçerken bir tane vuruyor.
Sıkıntı kardeşim ya.
Ve neden bunu yapıyor inanın bilmiyorum. Yani kavgalı olsak da olmasak da, aramız iyi de olsa kötü de olsa illaki yani bu değişmiyor. İllaki geçerken bana vuruyor. İkincisi abimin her şeyi bana fırlatarak vermesi. Ben gerçekten bir şeyi merak ediyorum arkadaşlar. Üçüncüsü kendi kendine gülmesi. Açıkçası bu olay gerçekten çok komik ve abim bu hareketine asla anlam veremiyor. Arkadaşlar bakın ben belki beş yüz defa abimi kendi kendine, yani böyle elinde telefon falan yok, yani düpedüz kendi kendine gülerken yakalamışımdır.
Ahmet, sence ben deli miyim?
Dördüncüsü abimin en ufak bir çıtırtıda bile aniden uyanması. Arkadaşlar normalde bu özellik annelerde olur ama bizde abimde var bu özellik. Abim uyuyorken böyle atıyorum odasından bir şey alacağım böyle. Sessizce kapıyı açıyorum. Bir bakıyorum abim şöyle ne oldu ne var niye geldin odama filan diyor.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Beşincisi ve son olarak abimin bana racon kesmesi. Arkadaşlar benim abim kendini Polat Alemdar zannediyor. Her seferinde bana, her seferinde Kurtlar Vadisi'nden duyduğu sözleri bana söylüyor. Bana racon kesiyor. Hatta keşke sadece bana racon kesse. Anneme de racon kesiyor. Yani açıkçası bu videoda abi sana çok açık vermediğimi düşünüyorum. Yani umarım ben... Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu kadar.